Arkadaşlar merhaba. Şurayı kazdım. Aşağı yukarı bir kırk santim kadar kazmışımdır muhtemelen. Çok fazla sesli konuşamıyorum. Hemen alt tarlada birileri geldi. Zeytinlik suluyorlar. Gitmediler. Çukurumuzu da kapattım. Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Şöyle göstereyim. Çok gramajlı bir para. Çok büyük bir para. Bizans. Netledi mi? Aynen netliyor şu anda. Biraz temizledim şöyle elimle. Hatta yakınlaştırayım. Biraz temizledim şöyle elimle. Ama çok da fazla temizlemedim. Bir netlerse. Çok terledim arkadaşlar. Acayip terledim. Şu anda telefonun üzerine terler akıyor. Netlemedi. Yani ağır gramajlı bir Bizans parası çıktı arkadaşlar. kırk santim. Çok uğraştırdı ama. Gerçekten çok uğraştırdı. Değdi. Yani bu kadar büyük para Bizans çok buldum. Ağırlıklı zaten Bizans, Bizans buluyoruz. Ama bu kadar büyüğünü hiç bulmamıştım. Bu kadar temizini de hiç görmemiştim neredeyse. Şimdi hemen yanında bir sinyal daha aldım arkadaşlar. Onu da paylaşayım sizlerle. Sonra bir mola vereceğim. Çok yoruldum. kırk dokuz kırk sekiz ekrandan da görünüyordur. Aşağı yukarı on beş yirmi santim derinde. Kamerayı şöyle ayarlamaya çalışayım. Bakalım buradan ne çıkacak. Muhtemelen çıkmıştır. Kusura bakmayın, çok sessiz konuşuyorum ama dediğim gibi hemen aşağıda çıkmış arkadaşlar. kırk sekiz veriyor. Hemen şöyle eski usul bakalım. Çukurun içinde de kalmış olabilir. Ben gördüm arkadaşlar. Şurada. Siz görüyor musunuz? Bilmiyorum. Şöyle.
Bu da muhtemelen Bizans gibi duruyor. Şöyle bir temizlemem lazım. Arkadaşlar inanılmaz derecede terledim. Yani büyük parayı aldık ama muhtemelen bir otuz kırk gram var. Ama beni de mahvetti. Ee, biraz dinleneceğim. Ondan sonra video net sinyal denk gelirse açacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.